Kızlar, size yardımcı olsaydım. Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol baba, hoş geldin. Gel bir kahve ısmarlayayım sana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben kahvemi içtim. Odama geçeceğim şimdi.
Bir şey mi vardı baba?
Aşağıda mağazada iki tane kızla karşılaştım. Beni görünce kaçtılar. Ben de şüphelendim. Güvenlik görevlisine söyledim. Siz de dikkatli olun, tamam mı?
Tamam baba, sen hiç merak etme. Ben ilgilenirim.
Tarık Bey arıyor.
Ne duruyorsun? Açsana kızım, açsana.
Efendim Tarık Bey.
Sıla, neredesiniz?
Biz Esma ile dolaşıyoruz.
Ya bak ne diyeceğim. Esma'yla da ilgilenemedim, ayıp oldu kıza. Neredesiniz söyleyin. Gelip alayım sizi, birlikte bir yemek yiyelim.
Ne? Yok yok, hiç gerek yok. Hiç siz zahmet etmeyin.
Alo. Enişte merhaba. Esma ben, Esma. Gideriz tabii yemeğe. Şöyle iki lafın belini de kırarız hem. Ne var be, sen karışma. Aa, yok yok, sana demedim enişte. Biz şimdi neredeyiz? AVM'deyiz. Gel al sen bizi.
Tamam. Hangi AVM?
Ben pek bilmiyorum Ankara'yı. Sıla'ya vereyim de o söylesin.
Alo.
Alo Sıla. Hangi AVM olduğunu söyler misin? Gelip alacağım sizi.
Biz şeydeyiz. Bu benim okulun oradaki.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Ya gerçekten hiç zahmet etmeyin Tarık Bey. Şimdi sizin işiniz mişiniz vardı. Hem biz de gideceğiz zaten şimdi.
Ben 10 dakikaya oradayım. Görüşürüz.
Aşk olsun sana Esma, aşk olsun. Beğendin mi yaptığını? Gelecek şimdi adam. Of, ne yapacağız biz? Nasıl yetişeceğiz şimdi ta oraya?
Ya yetişiriz, merak etme. Şuradan bir taksi buluruz işte. Üf.
Of Esma, of!
Ah Esma ah! Şu bizi düşürdüğün hale bak. Hayır bir de adama diyorsun ki AVM'deyiz.
Ne deseydim? Seni bir kadınla gördük. Arkandan şirkete geldik mi deseydim?
Sen sus Esma. Yeter ki sus. Eyvah mahvolduk. Tarık Bey arıyor.
Ay.
Koş Esma koş.
Ne oldu? Niye böyle nefes nefesesiniz?
Enişte yanlış kapıdan çıkmışız. Seni bekletmeyelim diye koştur koştur geldik.
Hay Allah. Neyse ileride güzel bir restoran var. Hadi gelin sizi oraya götüreyim.
Ay yok yok. Bizim koşturmaktan yani dolaşmaktan ayaklarımıza kara sular indi. Bir an önce eve gidelim de şöyle bir ayaklarımı uzatayım artık. Yemeğe de başka zaman gideriz.
E peki o zaman. Hadi gelin sizi eve bırakayım.
Şimdi eve gidince şöyle bir tavuk haşlarız. Sıla da bir bulgur pilavı. Vallahi parmaklarını yersin enişte.
Sağ olun ama akşam benim başka planlarım var.
Tamam. Akşam nasılsa yatmaya eve geleceksin değil mi? Artık o zaman görüşürüz.
İşim ne zaman biter bilmiyorum. Ya belki sabahlayabilirim de. Haberleşiriz biz sonra.
Tabii tabii. İş önemli. Sen işinden geri kalma.
Neyse buyurun binin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.